İşte Arvad'ın akşamları. Biraderim Aarvad olmuş parti parti P K yeri gibi bir şey. Görüyorsunuz biz Dual Cleaver'ımızı burada şimdi kime saplayabiliriz diye bir, bir yoklama için girdim ama bir yandan da giremedim. Bir kişi gözümün önünde öldü. Mageler novalarını yağdırdı. Bu adam D B'li şu anda. Biraderim geçmiş olsun. Sen toprak oldun. Var mı efendim Z'den alacağımız birisi? Tabii ki yok. Kaçışımızı sergiledik. D B kürümüzü seri bir şekilde aldık. Beyler, açıkçası Dual dokuz Cleaver'ımı saplayacağım biraderlerimi arıyorum. Lakin burada zor. Orası burası değil. Çünkü şu anda görüyorsunuz yoğun. Akşam bak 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 sağ taraftaki pusuya bak. Oy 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 bir dakika. Meletim. Evet Meletim yere vuracak. Vurdu. Beklediğimiz sayfa olayı gelmedi. Bunu gördük. Canlı canlı bir yere vur kaç oldu ama dediğim gibi burası benim girebileceğim bir ortam şu anda değil. Ee, onu fark ettik. Bilerek akşam saatini seçtim. P K atmak için. Saat tam dokuz kırk beş sularındayız. Görüyorsunuz iki ırk e, açıkçası hard parti P K'sını atıyor. E biraderim biz dokuz Cleaver'ı kime saplarız diye bir düşündüğüm zaman zor. Çok zor işimiz. Ee, ne yapacağız acaba, slot mu gezeceğiz? İnanın bilmiyorum. Biraz şansımızı buralarda denemek istiyorum ben de. Biraz daha denemeye devam. Hemen Shikyo biraderim burada. Kritiğimi attım. Shikyo biraderim. Aa, çok kötü oynadım. Savage'imi atıp şık bir ölüm vaat edecektik. Mage Team'den Nova'lar buraya yağacak. Yağdı. Ben bir toz çevireyim. Bizimkilerin alayı talan oldu. Evet bir asas tam şu anda önümde. Biraderim sen S C'siz mi geziyorsun? Hele dur bakayım. Hele dur. İlk kilim olacak dedim. Ya maf. Mahvettin ya. Bak P M de attım mafcım. Kral dedi. Gral dedim ben de kendisine. Pardon üstadım dedi. Arkadan ırk geldi. Benim biraderimin canını aldı. Bana bir şey geldi sanki. Ben bir kür kaldırasım geldi. Hayır hayır hayır. Ölmez. Satırcı ölmez. Minor pot. Çok güzel çiftledim bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ve bu şekilde hayatta kalmayı başardıktan sonra şimdi önlerine kırdım. Reset. Seni seçtim. Aha bir şeydi. Malis'iydi. Savage. Fatal aldım. Şu bir. Şu iki. Üç gelir mi satırcıdan? Üç gelmedi. Evet. iki kill aldık. Doğru mu gördüm? Yaşlanmışız. Bir kill beyler. Bir kill almışız ama güzeldi. Haydi bakayım. Selverus biraderim. Çok yanlış yerdesin. Sana böyle beş bin yüzlük bir Savage. Satırlandım biraderim diyerek seni toprak ettim. Çok keyifliydi, güzeldi. Okçu biraderlerim. Boşa sıkarsınız, toz bastım. Kalkanım var. Kürümü de kaldırdım. Gerçi bana gelmedi, problem yok. Üzerlerine koşarken hemen Dual Cleaver'a geçtim. Priest'e bir tane seksen attım. Pardon. Carnage attım altmış sekiz. on üç almayı başardık biraderim. Satırlandın iki. Okçuların üstüne kalkanı takıp yürek yemiş gibi koştum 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 koştum. Birini kör ettim.
Biri de seksen attım. Sonra slide attım. Bu neydi biliyor musun? Tamamen öylesine bir keyif, zevk. Yani canım istedi de yaptım biraderim ve ölmeden oradan çıktım. Şimdi burada şuna değinmek istiyorum beyler. Oyundan keyif almak herkesin e, kişisel oyuna baktığı pencereden e, değişkenlik gösterir. Yani benim bakış açım çok farklı. Ben Asas'ı neden oynuyorum? Asas'ı oynama sebebim olayların içine direkt böyle dalıp böyle sürekli refleks ve reaksiyon göstermeniz gereken bir job olduğu için çok seviyorum. İlla kill almama gerek yok. Oraya böyle yalandan girip sanki karşı tarafa bir şov yapıyormuş gibi şovumuzu yapıp geri çıkmak benim için bu oyunda alınan bir keyif, bir lezzet, bir zevk ve stres atma kaynağı. Bunu da es geçiyorum. Şimdi satırlama seansımız seri bir şekilde devam edecek. Adımız neden satırcı? Elimizde neden satırlar var? Ve neden dual artı dokuz? Ve biz bunların hakkını bugün vermek istiyoruz. Hemen sağımdan beyler bu kelamın ardından iki tane B P çıktı. Ben F iki seansı vereceğim Rick Games'e. Bana dalsın diye. Şöyle seansımı veriyorum. Mount Day var bir de şurada. Türkiye'm klanının bir mensubu atağımızı kırdı. Ben kür almıyorum. Kürümü almayacağım. F iki ve R seansı vermeye devam ediyoruz. Evet. F iki, F ikiler. Biraderim kürümü şimdi aldım. Doldur patla. Malis attın değil mi biraderim? Sen benim dual clear'ımı hafife aldın ve bunun bedelini iki kere ödemek e, istiyordun. Ucundan döndün. Gene olacak. Gene yapacağız. Kritiksiz de be bakmışsın kesmişiz. Çünkü biraderim satırlarımızın şakası yok. Biz bu işi yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi kritiksiz bir şekilde kendisini darlamaya, zorlamaya şöyle bir devam ediyorum. Evet, çok ucuna uç. Nasıl kestiğimi üç aşağı beş yukarı gördünüz. Kritiksiz bir şekilde biraderim satırlandın. Haydi bakalım, canı fullüyorum. Önümde yine bir yumak var. Hemen yumağa doğru ben de elimden gelen varsa efendim yapmak istiyorum. Bakalım karşı taraf mele. Yani işimiz zor. Bizimkiler asas, karşı taraf mele. E birazcık sıkıntı. Buradan bir de gazleri diye bir asas çıktı. Hemen antileri taktım. D V beni gıdıklar biraderim. D V beni gıdıklar, sıkıntı yok. Gazeleli biraderim sen bekliyorsun. Dual Cleaver'a geçtim. Full atak takılarımı taktım. Bizimkiler yalan oldu. Karşı taraf üç parti muhtemel olarak şu anda. Kritiğimiz var. Peki şok edici bir hasar atabilir miyiz? Cleaver'ımın sizleri ve beni şaşırtmasını ister misiniz? Biraderim şu bir. Aha çektiler adamı. Ölümüne ah, koşmayacağım ya, tamam.
Ölümüne koşmayacağım. Şu adama vuruyoruz. Atladığın yerde biraderim satırcı her yerde. Hemen peşinden uçtum. Almam lazım. Bu kill benim. Canını dolduruyor. Tamam, toksiti verdim. F iki derken toprak ettik. Biraderim satırlandın. Arvadımızın bol semaları yanıyor. Biraderim yanıyor kaynıyor. Ama burası satırcıya göre değil. Bir dakika, boss var. Ponix max hasar dediyse bana göre değil. Max hasarla işimiz yok. Hemen suikastimizi düzenlemeye devam ediyoruz. Biraderim sen de ölüyorsun. Atladığın yerde ölürsün. Hiç sıkıntı yok. Kritik atacağım sana. Şöyle bir. Şöyle iki. Biraderim bir Savage'de seni toprak ettik. Hemen meşlere devam ettik. Fatal'ı verdim. Carnage'imizi verdim. Evet, birazdan Nova'lar kafamıza yağabilir mi? Bir şeyler var. Bir toz çevirelim. Kalkan takılı koşuyorum. Priest'in Master'ı öttü. Salladım bir bıçak. Canı çok az. Çok az. Çok az. seksen attım bende kalır diye. Ölmedi. Carnage de attım yetişip gene bende kalmadı. Bu adam bende ama. Bu adam bende. O da değil biraderim, canımız sağ olsun. Biraderim ortalık yine elli altı. Yine elli altı. Şu an acayip bir kaosun ortasındayım. Arka tarafta bir fight var. Tam ortada kaldım. Ön taraf full proten. Peki ben satırcı olarak yılan mod tuşuma kendi kendime bastığımda en arkaya doğru şöyle bir, bu adam ne ya? Bu adam mage mi varıyor? Varıyor. Şu adam tek yiyecek. Ben Warrior'a nedense bir çok odaklandım. Onu da alacağıma da çok ümitlendim ama olmadı. Şimdi buradan kill koparmaya çalışacağız. Şu adama bir bıçak fırlattım. Bu adamın bizde kalma ihtimali çok yüksek. Kiraz burada. Kiraz'ı hemen kör ettim. Şöyle konfus verip onu bıraktım. Geriye döndüm. Burası çok karıştı beyler. Hank var, kaçtı. seksen de attım. İçimizde bir asas var. Bende kaldı bu arada. Hem de çok yıkık bir skill'le aldım. Bu da bende kalır mı? Artık gerisi Z'den. Atağım kırılı değil. Tamam, canımızın rengi değişince bazen e, ne oluyor ya falan diyoruz ya. O oldu. Biraderim çok girmeden usul usul uçtan uçtan oynayarak atak kırmızı şu anda geldi. Antimi de takayım. Şöyle bir loop kaldırayım. Tozumu çevirip bir sakinleşeyim. Hatta görünmezlik de basabilirim. Arkadan bir yıkık iner mi diye şöyle bir gözümle arasam, baktık bir okçu var. Peki kritiksiz cleaver'larımla bunu yapabilir miyim? Çok zor ya. Kalabalığın içine kaçacağı için zor gözüküyor. Şu anda kalabalığın içinde adama hayal gelmese ölmüştü bu arada. Antileri giydim. Herhangi bir şey gelmedi bize. Şu antileri de giyiyorum çünkü iki asaslar. Hadi biraderim. Satırımın tadına bakmak isteyen buyursun gelsin diyoruz.
Bekliyoruz. Aha, slide mı attı Gazelili? Biraderim buraya gel. Sana düz bir şekilde bir başladım. Ama bana ok atan değerli biraderlerimiz var. Biraz daha çıkıyoruz. Beyler sakin. Bu sahnelerde sakin oluyoruz. Yine bir okçu daha geldi. E ben bir kalkanımı takayım. Tozuma on üç saniye var. Bu asasla baş başa kaldım. Ve şu anda düz bir şekilde dönüşümü sergiledim ve direkt kaçmaya başladı. Bu kaçışa hemen atak takılarımla takviye yapıyorum. Konfus'ta yedik. Aynı şekilde Konfus'a atıp kritiğimi atıyorum. <laughs> Eli kolu birbirine karıştı. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama biraderim satırlandın. Haydi bakayım devam. Biraderim son topraklamanın ardından Blood Valley saatimiz gelmiş. Görüyorsunuz. Yani on beş dakikadır P K'dayız şu anda. Blood Valley'e herkesin girme ihtimalini göz önünde bulundurarak Dead Valley'de bir boşalma olabilir diye ben de bir tıkladım. Kısmet. Ya içeride dururuz ya da çıkarız. Bu kısmet diyelim. iki dakika sonra bizi de çekecek. Sol taraftan iki tane okçunun gidişini Dylan Pride bir ve Selverus. Selverus biraderim sen öldün bir. Hemen uçtum. Konfus'umu verdim. Savage, Fatal. Şöyle bir Carnage biraderim. İkiniz de satırlandınız. ikide iki. Bu arada atağımı merak ediyorsanız videonun tam burasındaysanız beyler iki bin iki yüz elli gibi çok böyle hani cuk böyle güzel bir his verir ya, cukluk atak. Tam o ataktayım ya. Hani iki bin iki yüz kırk dokuz değil, anlatabildim mi? iki bin iki yüz elli dümdüz çok tatlı bir A P'de çarımız. Puslarımızın hali şu anda full. Sadece regalyamız yok. Regalya koyduğumuz zaman bu cukluk bozulur. Yani atağımız artar. E, cukluğu da bozmuyorum. Regalya de henüz koymuyorum. Kirazı V S'ye çekeyim mi? Nerede kiraz? Biraderim hep bir dakika. Ne yaptınız? Bir dakika. Şurada ağız tadıyla. Kör öleceğiz ya. Kör skillim de yok. Slide da yok. Yani ben V S atmayı açıkçası planlamıştım. Bıçak atacaktım. Hayaller hayatlar oldu. Canımız sağ olsun. Evet, toprak olduk. Yürüdük geldik. Gözüme meşleri kestiriyorum. Ölümüne buraya girsek mi diye bir düşünüyorum. Ama yaklaştıkça düşen F P S canımı sıkıyor. Bu arada Blood Valley bizi çekecek. Ben kritiğimi bastım biraderim. Allah ne verdiyse Allah böyle vermiş. Sonucu da bu oldu. Bu arada Blood Valley çekecek. Şu an geri sayım zaten ekranda başladı. Bakalım Blood Valley'in bir keyfi olacak mı? Bir de Blood Valley P K'sı görmüş oluruz. Haydi bakalım. Biraderim rastgele birileri beni partiye aldı. Ortaya koştum. Mon Kristal'in canı şu anda yüz, çok hızlı bir şekilde eriyor. Kristal kimde kalacak? Kristal'e ben de elimden geleni yapmak istiyorum ama biraderim sen öyle bak tek yedin. Benim yapmak istediğimi sana zaten yaptılar. Şöyle bir kür aldım. Buna devam ediyorum. Kristal'in bizde kalması çok önemli.
Evet, kristal kimde kaldı? Bizde kaldı. Takım B yani biziz. yüz on iki elli dört. Şimdi yan kristallerde fightlar dönecek. Orta kristalde sürekli fightlar dönecek. Ben gözümü sol kristal tarafa çevireceğim. Partide durmanın bana bir faydasının olacağını düşünmüyorum. Bizim olayımız solo kan dökmek biraderim. Operasyon. Yılan mod yani. Şimdi buradan kıyıdan köşeden çıkanları kesip Blood Valley'de ırkıma puan ve skor kastırması yapmaya çalışacağım. Z'mizde birileri var. Bakıyoruz tepede mi? Orta monudan sonra sol tarafa geldik. İçimizde de bir tane asas cirit atıyor. Biraderim yat bakayım, satırlandın. Şu bir. Şimdi devam edeceğiz. Biz buraya bir toz çevirmesi yapalım. Ya bak bak bak, karşı tarafta Galatasaray'dan X X Murat var. Kendisini severim. Serverımızın emektarlarından bak bu. Gördün mü biraderim? Toprak oldu. Bir tane vurdum kendisine. Ben de şimdi burayı eze eze muhtemelen devam edeceğiz. Kritiğim var. Biraderim sen öldün bir. Hemen şu asa devam ediyorum. Ben çok mu Z aldım? seksen attım. Z'lerden bir tur çıkmış olduk. Bu güzel haber. Tekrar üstlerine devam ediyoruz. Koştuk koştuk. Sayıları iyice azaldı. Şu soldaki yıkık Ice yedi bu arada. Gözümden kaçmaz. Biraderim sen satırlandın. Sen bir yat bakayım. Kurt kırk dört. Sen de biraderim. Sen de toprak oldun. Bizdesin. Hemen devam ediyoruz ileri. Bu tarafı ezdik. Skor olarak şu anda adamlar öne geçti. Bunun sebebi yan monoları almaları ve bol bol kill kasmaları. Ve böylece tomlarının önüne kadar geldik. Yıkık bir biraderim var. Bıçağımı fırlattım. Biraderim bu kill sizlere gelsin. Videonun tam olarak burasındaysak şöyle kurban olduğum bir beğeni bir de yorum desteğinizi esirgemeyin videolara. Yani video bin iki bin izlense dahi on tane yorum var, on tane beğeni var. Yani çok anlamsız duygular yaşatıyor insana, haberiniz olsun. Evet Kirazcığım hoş geldin biraderim. Sana bir konfuz, sen her türlü toprak olacaksın ve benimsin. Seni bırakmadım, kendisini satırladık. Beyler şuna da yalandan vurduk. Oradan gelenler var. Kalkan tak. Çok Z aldığım için hemen kalkan taktım. Şöyle tepeye çıktım. Görünmezliğimi çevirdim. Arkamız onlardan, önümüz onlardan kaç. Biraderim erkekliğin onda dokuzu kaç. Arkama bir baktım dolu. Bizimkilerin hepsi şimdi maalesef patates olacak ve killeri verecek. Ben şöyle ayrılayım. Yekten yekten, kıyıdan kıyıdan bir stil yapmaya çalışalım. Bakalım bu adamın bir asası var muhtemelen. Z'mizde Battal Gazi var. Oy benim biraderim sen satırlandın şu bir. Hemen şundan devam edeceğiz. Körü verdik, sekseni verdik. Bana bir şey geldi bu arada. Malis geldi. Kürümü aldım. Beltofantimi taktım. Okçulara karşı da yüzde on bol savunması veriyor. Hemen göstereyim. Bunları kullanıyoruz biraderim. Öyle kullanmadan olmuyor. Bir malis daha gel- gelemedi, uzanmadı. Adamın elini izledim.
Kritik lazım. Topraklama yapmam için. Şöyle bir tozumu da çevireyim. Balık da kaçırmamak lazım. Şimdi bu arkadaşlara döneceğim. Bir tane de Asas'la geliyorlar. Asas çok vurabilir mi? Kritikle tabii ki vurur. Slide attı. Oo, heyecan yaptı. Bak kalkanlıyım, tek dagger'ım. Ona kritiğini bir önce harcattırıyoruz. Hedefimiz bu beyler. Ve benim kritiğime beş saniye kaldı. Sabırlı oynayacağız. Burada aha, kritiği yeni bastı adam. Çok çılgın. Ağacın arkasına geçip bu işi bitirmem lazım. Bu asası çok hızlı elemem lazım. Konfus attı. Çok iyi yerde konfusu attı. Eyvah eyvah biraderim. Şu adamlara şöyle bir şey yapsam. Yaşar mıyım? Şu anda tek yapmaya çalıştığım şey yaşamak. Arkama bile bakmayacağım. Balığımı bastım. Potlar, minörler. Allah seni ya Rabbi kurtar. <laughs> Kurtulalım şuradan hadi, canımı izlemekten hiçbir şey yapamadım. İnanılmaz. Şu manamı canımı bir toparlayayım beyler. Bir sakin. Kurban olayım. Ne yapıştınız? Atak ağaç S C'ler bitecek. Onları basacağım hızlıca. Beyler tozu bastım. S C'leri bastım. Ya Allah bismillah. Atağa girdik. Yalandan iki tane skill attım. Thanos'cum gel. Kör tuttum. Ya ama biraderim hayaller hayatlar olduk gene ya. Sırayla kör ettiler. Şu demeçlere bakacağım derken Murat gelmiş. Ekstradan bir kritik yemişiz Murat'tan ve maalesef tek yeme sebebimi buldum. Şimdi Murat'tan bir intikam almam lazım. Biraderim selamun aleyküm. Selamun aleyküm biraderim. Vallahi kendimi hiç yormadım seni. Sadece savage atıp satırladım. Seni kaçırmam biraderim. Sana konfusu verdim ezik skill. Şimdi kritiği patladım. seksenimi attım. Carnage'imi attım. Seni de satırladım. Ee, Z'mizde tepedekiler geliyor. Tamam. Önümüze önümüze devam ettik. Bu arada almam gereken bir intikam var. Murat'ı yakalamamız lazım. Umarım Murat'ı yakalarım. Ona bir suikast düzenlemek istiyorum. Ve yan moruları işte böyle doksan S klanı şu anda avlıyor. doksan S klanı tanıyorum. Sağlam bir klan, sağlam bir ekip. Arvad'ın köklü oyuncularından zaten bu adamlar. Ee, biraderim işimiz zor. Şu monuları vere vere adamlar yaklaşık seksen puan falan öndeler. Ve bu şu anda problem. Kazanma konusu bizim için çok sıkıntıya düştü. Yıkıklardan böyle tek tuk falan şöyle bak. Şuna bakayım vurayım. Yok. Olmadı. Yani tek yer hesabına vuruyorum ama olmuyor. Mimarcığım biraderim sen geri git. Ben görünmezliğimi basayım. Artık kritiğim var ve bunu nasıl değerlendireceğimi düşünüyorum. Monu'yu kestiler. Emre'cim bana geldi gitti.
Biraderim sakin. Ok yağmuru attın. Hayatının yanlışını artık sen yaptın diyorum ve seni artık salmayacağım. Şu anda kendisiyle bir versus bir atıyoruz. Hem de hiç içinden kaçmıyorum. Olduğunca direkt böyle lapur lapur bütün üçlü beşli oklarını yiye yiye satırladım kendisini. Hemen döndüm. Irk, aa benim partiden adammış. Hemen ona yardımcı olayım dedim. Biraderim bir bıçak attım. Diğeri tohum attı. Kor generalciğimiz burada kaldı. Biraderim buraya gel. Artık kaçaman kurtulaman. Buraya gel. Buraya gel. Savage'de seni alacaktım. Bizimki halletti. Biraderim sen de satırlandın. Biraderim artık bizim Royal Chest'te alamayacağımız güneş gibi, ay gibi aşikar oldu. Royal Chest yazıyorum. Fiyatına bakıyoruz. on iki M değil, hatta on üç on dört M. on üç on dört M'i kaçırdık. Canımız sağ olsun. Ben son hamlemi yapıp buraları terk edeceğim. Son hamlem ne olacak biliyor musunuz? Tonlarının içine koşacağım. Umarım görmez. Görme, vurma, dur, yapma biraderim, yapma. Evet. Şöyle bir seksen. Şöyle, şöyle e, kilimi alacağım ve rahatlıkla kuleye kendimi bırakıyorum. Akarzade biraderim. Satırlandın ve burayı terk ediyorum. Kalan zamanımızı Death Valley'e çeviriyorum. Exit dedim, çıktım. Şimdi bunu da yapmazsak içimde kalırdı biraderim. Vallahi Bowl'da kapıştık. Sağda solda her yerde kapıştık. Elimizden geleni yaptık. Görüyorsunuz haddinden fazla parti ortamı var. Parti P K'sı ortamı var. Ben artık şöyle yalnız kurt satırcı satırını ne yapsın? Solo oyunculara yani farmerlara şöyle bir saplayı versin. Değil mi? Yanlış mıyım? Mones'cim, biraderim selamun. Oo, çok hızlıyız. Hemen bir bıçak attım. Çok hızlıyız. seksen de attım. Slide de attım. Biraderim sen hızlıysan satırcı da hızlı. Satırlandın. Ne yaptıysa adam bir türlü yaşama tutunamadı biraderim. Adamın nabzını keserler. Şimdi Mehmet'te sıra. Evet Mehmetciğim biraderim sana da kritiğimiz var. Bir kör. Ay biraderim satırlandın biraderim. Haydi bakayım. Görüyoruz ki biraderim slotlarda boşluk yok, delik yok. Ee, yani sıkıntı yok. Şimdi iki versus bir bu adamlarla nasıl atacağız onu düşünüyorum. Ben onu düşünürken bu adam öldü bu arada. Hemen kürümü aldım, bir tane Mombelt taktım. Mombelt ne yapıyor? Bizi böyle vatandaşlardan koruyor biraderim. Sana şık bir ölüm vaat edeceğim. Şöyle, böyle, biraderim böyle, şöyle. Vallahi var ya ölmemek için yani adam kırk takla attı ya. Satırlarım bazen vurmuyor. Ucu mu köreldi şunların? Bir zoom atayım dur. Bakayım. Bir körelme de yok ama biz bir R P R yapalım gene de.
Black Mummy'ye geldik. Enflasyon klanının bir mensubu, bakıyoruz. Düzden başlıyorum biraderim. Kalkanını taktı. Gayet profesyonel, gayet relax bir Battle Priest'le şu anda kapışacağız. Biraderim sen relax moddayken ben hemen bir tozu kaldırayım. F iki seansından sonra şöyle bir kür alalım. Potumuzu basalım. F iki seansını verirken balığımızı basalım. Fightlamaya devam edelim. Kendisine durup heal atacak. E bunu yapacak tabii ki. Ondan sonra ata tekrar başladığı anda kritiğimizi basıp biraderime şaşırtıcı bir satır, yani cleaver hasarı atıyoruz. Biraderim sen de satırlandın. Sökmez. Benim cleaver'larıma biraderim sökmez ya. Yat bakayım aşağıya sen. Vallahi çok güzel keyif aldım. Hemen Draha'da sıra. Evet. Bu keyfi alıyoruz ya. Evet, Draha'mıza baktık. Yine bir şaşırdık mı? Battle Priest var. Hem de adam asaslardan bıkmış. Gına gelmiş. Kalkanla Jade Sword takıyor. Farmını böyle atıyor. Adam bıkmış. Bu adamı bıktırmışlar beyler. Yani bunun başka bir adı olacağını ben sanmıyorum. Yani buff'ı mı yok? S C mi basmadı? Bu adam D B, okey. Zırt pırt atağımızı kıracak muhtemelen. Böyle bir şeyler atacak, duracak. Veya bu şekilde de bu arada V S atılıyor ve gayet etkili bir V S atılıyor açıkçası. Jade artı kalkanla. Ee, ben full F iki seansı veriyorum. Çok da hani böyle can alamıyormuşum gibi bir his vereceğim karşı tarafa ama yani bakalım o kaç I Q hareketler yapacak. Oo, asıl silahını taktı ve bizim şu anda canımızı çok yaktı. Biraderim bizim canımızı yakana biz ne yaparız biliyorsun değil mi? Tovna göndeririz. Sen de satırlandın. Aha da slotuna çöktüm. Ee, biraderim geçmiş olsun. Moon Cleaver'ını çaldım. Vallahi bu iyi para ediyor. Bir tane de mana. Bakayım bir tane Unique Upgrade Scroll çıkacak mı? Çok merak ettim. Slotu sıfıra sıfır bir kesiyorum. Tekrar geldi. Tekrar geldi. O zaman Moon Belt'imi taktım. Biraderim. Tozumu. E, çok yanlış oldu. Tozu ben basarken adam yarıcan yaptı beni. Gördün mü? Kritik de yok. Nasıl keseceğim? Kaçmam lazım. Yok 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 yok. Hayır dur. Böyle olmaz. V S, V S olarak saymıyorum. Biraderim çok e, gaflet oldu. Yani ben toz basarken yarı canda başlattım beni. Malisi koydun. Bam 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 bam. Sakin ol. Canımı toparlayayım. Hemen canımızı toparlayacağız ve fight'a başlayacağız. Eminim elindeki sekiz Gunner. Ee, Wudana. Wudana. Uy biraderim başladık mı? Full F iki. Bir tur heal alır mı? Almıyor. Kendisi uyanık. Kritiğe basıp bu işi hemen bitirir miyiz? Biraderim. Fazla söze gerek yok. Bak. Zoom atıyorum. Söze gerek yok. Görüntü yetiyor.
O zaman biraderim bize ne yakışır siz söyleyin. S C'ye şöyle mouse'u getirdim. iki dakika kalmış. Bize yakışan güzel bir Slide Savage Town olur. Ve bu Slide Savage Town'u yaparken hem çok dikkatli hem de en yıkık ismi içeriden bulmalıyız. Şu adam çok gözüme güzel tatlı yıkık geldi. Kritiği bastım. Eyvah, ölmeyecek. Ölmeyecek. Bir tane iki K, bir tane de bin yedi yüz vurdum. Adam buff'lı çıktı ya. Ula uşağım o kadar da yıkık duruyordun biraderim. Ama olsun. Bu senin yıkık duruşun bile yeter. Ölmesen de olur. Biz Slide Savage Town'umuzu attık. S C'lerimiz malum bitiyor. Akşam saatinde şöyle güzel bir bir saat doya doya P K'mızı attık. Biraderim bu videomuza destek olarak bir beğeni, bir yorum sizlerden bekliyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.